Bu bir deli işi, deli. Yani bir oda içerisinde kendinize bir dünya kuruyorsunuz. Hayal ediyorsunuz. Eğer bir partneriniz yoksa özellikle o hayale göre anons yapıyorsunuz. Radyo bambaşka bir şey. Radyo bir ses. Riskli bir meslek. Çünkü söyleyeceğiniz tek bir kelimeyle bütün kariyeriniz bitebilir. Bir sanatçının şarkısının radyoda çalması ona yapılabilecek en büyük iyilik. Bir şarkının hit olacağını anlamak bambaşka bir müzik kulağı. Bir şarkıyı ilk dinlediğimde böyle bir vay arkadaş ya etkisi yaratıyorsa o şarkıya bir böyle biraz daha dikkat kesiliyorum. Güne ayak uyduran radyo ölmez. Eğer siz dijitalleşmeye ayak uyduruyorsanız ölmezsiniz. Bence aslında önemli olan şey şu, sizin samimi olmanız. Eğer bir radyocu samimi ise bence çok fazla insana ulaşır. Herkese merhaba, ben Duygu Atakan. Ben de Sonsuz Oda'dayım.